Ben 1951 10 Mart günü Pasteur Hastanesi'nde doğdum. Pasteur Hastanesi nerede olduğunu biliyorsun. Pasteur Hastanesi İTÜ'nün tam karşısında, rektörlük binasının tam karşısında Fransız Hastanesi'ydi. Orada doğdum. Bütün İstanbul'daki yıllarımı Pangaltı'da Zafer Sokak'ta Theodoridis Apartmanı'nda, şimdiki adıyla Umut Apartmanı, Zafer Sokak 15 numarada 7. dairede geçirdim. Ve vaftiz olduğum kilise Ayia Kiryaki Kilisesi Kumkapı'da Periklis Fotiadis'in yaptığı bir tanınmış bir kilise. İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Mühendislik Fakültesi'nde Mimarlık bölümüne yazıldım ve 1975 yılında mezun oldum. O yıldan beri 35 sene yani Atina'da yaşıyorum. İstanbul'u çok sevdiğimden İstanbul hakkında bir doktora tezi de hazırladım. Onun konusu da İstanbul'un dokusunun değişimi ve Rum mimarlarının rolü 2. Abdülhamit devri, yani 1876-1908 arasındaki dönemde yaşamış Rum mimarlarının etkilerini ve şehirsel bakımdan İstanbul'un nasıl değiştiğini ve Rum mahallelerin buna etkisi ne olduğunu araştırdım. 1971 yılında babam ölüyor ve 3. sınıftayken çalışmaya başlıyorum. O zamanlarda Burgaz'da ünlü bir mimar var, Turgut Cansever. Turgut Cansever'in yanında maketçilikle başlıyor hayatım. Ve sonra şimdiki yeri Meşelik Sokağı'ndan eskiden tüneldeydi bürosu. Bir Rum mimarın yanında çalışıyor. Mateo Kaçopoulos. Bu adam 1951 ya 50 yıllarında İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun oluyor ve hala yaşıyor. Yani çok enteresan bir şey. Belki onun eserleri de var yani Büyükada'da. Sonra yine İstanbul'u bir Rum mimarının yanında çalışmaya başladım. Themistokles Strongilos. Strongilos yuvarlak demek Türkçe'de. Themistokles de arkaik isim. Themis, onun asıl adı Themis Strongilos.
Bayroidis'in makalesine bakarsanız Rum mimarlarının kataloğunda orada bütün bu Rum mimarların dökümü var. Yani 20. asrın birinci başında yaşamış Rum mimarların isimleri geçiyor ve bunların aşağı yukarı büyük bir kısmı hala Atina'da yaşıyor. Yani ben Büyükada'dayken o anda Koço Kalfa vardı. O dedemi tanıyan tek şimdiye kadar yaşayan adamdı. Yani o öldü, o işte ben onu biliyordum tabii. Koço Kalfa işte takdim ettiler. Sen kimin oğlusun filan dedi. Ben Dimitri Çilenis'in torunuyum dedim. Ha, sen Kalfa'nın torunusun dedi. Ben Kalfa'nın yanında çalışmaya başladım dedi. <laughs> Koço Kalfa. İşte benim dedem 1903 Sanayi Nefise Mektebi'nde mimarlık bölümünden mezun. 1881 Atatürk'le aynı yaşta doğuyorlar ve 1955 yılına kadar İstanbul'da yaşıyor ve ölüyor. Şimdiye kadar tespit edebildiğim 3 tane şey var. Binası hala duruyor. Birisi Nuruosmaniye Camisi'nin arkasında. Osmanlıca, Yunanca, Fransızca değil, tabelası hala duruyor. Yani D ve Çilenis Architect, yani mimar, arkitektonas. Ve bilebildiğim kadarıyla o 1920'lerin bir binası, bir işhanı. Sonra işte Burgaz Adası'nda 4 kırmızı ev vardı. Onlar tabii yıkıldı. Şimdi başka ev oldu. Bir de kendi bildiğim kadarıyla yani söylenti gibi, yani bir evrakta gözükmüyor. Büyükada iskelesini yapan Ermeni mimarın yardımcısıydı. Öyle bir rivayet var yani. Onu katı olarak araştırmak lazım yani. Sonra burada Ak apartman. O da Stamatiadislerin eviydi. O en son eseri bildiğim kadarıyla, yani 1950-51'li yılların. Dedemin babası da Kalfa'ydı. Mimar değildi, diplomasız mimardı.
Bunlar Mudanya'nın yakınlarında Muhanya köyünden gelme, yani Bandırmalı. Kapıdağ Yarımadası'nın kuzey doğu köşesinde bir köy Muhanya, şimdiki adıyla Çakıl Köyü. O Çakıl Köyü'nde isminden de duyulacağı gibi çok verimsiz bir yer. İnsanlar sadece denizcilik ve duvarcılıkla <laughs> uğraşıyor. Yani ne bir sebze ne bir hayvan, yani çünkü dağlık biliyorsunuz Kapıdağ Yarımadası. Onlar duvarcı, yani şey işçisi ve ustalıktan yetişme şeyden çıraklıktan yetişme kalfalık var onlarda. İşte Vasilis Çilenis dedemin babası 1870'lerde Kumkapı'ya geliyor ve 1896 yılında Panayia Elpida Kilisesi'ni yapıyor Kumkapı'da ve hala duruyor. Yani ayinlere de açık filan. Vasili Kalfa'nın oğullarından biri Dimitri. İki başka oğlu da inşaatla uğraşıyor. Birisi su tesisatçısı ve ismi Tanaş Çilenis. Öbürü de inşaat mühendisi Harilaos Çilenis. Harilaos inşaat mühendisiydi. Tanaş su tesisatçısıydı ve Dimitri de benim dedemdi tabii. 1950'de babamla evleniyor ve babam tabii ki 1920 yani 25'lerden beri adada, yani 1920 belki daha önce de yerleşmiş olmaları gerekir. Fakat şimdi dedemin evi diye bildiğim binayı satın alıyor. Kendisinin eseri değil. Ahşaptı, onu sıvayıp modern Bauhaus stiline çeviriyor. Ve yandaki ev ki Karayanis'lerin evi şimdiye kadar zannedersem eski şeyini, ön cephesini koruyor. Ama bizim dede modernist <laughs> olduğu için de evin cephesini değiştiriyor. Ama o sadece cephe üstünde çalışıyor. Yani ev kendi projesinin değil. Ama alt evler, çünkü alt ev, bu dört kırmızı evlerden önce çok güzel bir ahşap bina vardı. Onu yıktırıyor ve yine Bauhaus stilvari dört tıpatıp, çünkü her çocuğu için bir ev yapıyor. Onun için dört kırmızı ev diyorlardı. Şimdi yoklar onlar da.
Onlar da yok oluyor artık. Bilhassa Kumkapı'da evleri olduğu için, Kumkapılı oldukları için o civarda mesela bina yaptık. Bir de Galata Kulesi'nin altında bir Musevi fırını yaptığını biliyordum. 1955-60'lara kadar herhalde İstanbul, mesela Viktor Adamadidis vardı. Çünkü aynı okuldandılar yani. Onlar da sanayi nefisi bitirdiler.